Mesela ben olsam şeyi sorarım. Mesela bu Kudüs'ün başkenti olmasına biliyorsunuz en büyük tepkiyi Tayyip Erdoğan vermişti. Hatta Türkiye'nin de bir takım işte böyle şeyleriyle Filistin halkı da bir ayağa kalkmıştı. Sonu da çok kötü bitmişti. Ama Amerika yapamaz filan, Birleşmiş Milletler'e başvurduk. Orada oylamalar yapıldı. Amerika filan ne oldu şimdi mesela? Hala o konuda devam etmiyor. Şimdi bakın bunların hepsi güzel numaralar. Tabii benim iyi eğitim almamış, düşük gelirli, alt düzey büyük bir kitlem. Kardeşim yani devlet yönetiliyor öyleyse öyle. O kadar değil yani bu iş. Böyle bu kadar laf söyleyeceksin, ondan sonra döneceksin hiçbir şey olmamış gibi. Yani bu şu anda bakın bir şey söyleyeceğim. İsrail'le Türkiye'nin ille çok yakın ilişkisi olması için AKP'nin bir gerekçesi var mı? Ya da sarayın yok. Açık söylüyorum, yok. Ha, kavga etmeden önce vardı. Kavga ettin, bitirdin. Şimdi ne oldu? Ha, burada şu var. Bu işlerin hepsi uluslararası bir planın parçaları. Burada arkadaş diyorlar Tayyip Erdoğan'a da bu İsrail'le falan iyi geçineceksin artık. Peki efendim. İnanın böyle oluyor. Birleşik Arap Emirlikleri ya şerefsiz diyordunuz ya. Hani bu yıllar önce değil yani bir tane bir ülke ya. Birleşik Arap Emirlikleri dediğin yani Türkiye için aman vazgeçilmez falan değil ki. Ha, ama ne oluyor? Amerika diyor ki bak arkadaş ben yeni bir dünya düzeni kuruyorum. İşte burada sen Suudi Arabistan'a da gidecekler daha. Durun. O katil dediği, bütün dünyaya seslerini dinlettirdiği, bu adam var ya böyle bir kanlı katil, ben bununla artık karşılaşmam dediği Salman'ın huzuruna da gidecekler. Çünkü neden? Bir, Amerika bu konuda talimat veriyor, bunlar olacak diyor. Ben burada bir düzen kuruyorum, o düzene uy. İki, fırsattan istifade 3-5 kuruş da para alırız diye bütün mesele bu. Olmaz. Devlet ciddiyetiyle yakışmaz. Ama benim vatandaşıma şu yutturuluyor efendim, yani devletler arası ezeli düşmanlıklar, ezeli dostluklar filan olmaz. Çıkarımız neyse ona bakarız. Ha, çıkarın ne? Onu söyleyelim bakalım hadi. Çıkarın ne? Daha önce madem çıkarın vardı niye bozdun? Yani bozarken şimdi dün de çıkarım vardır o zaman, bugün de vardır. Daha önce bozarken ne kaybettirdin o zaman ülkeye? Hiç bozmasaydık ilişkilerimizi. Ne kaybettik? Mesela onların muhasebesi lazım. İşte ben bazen muhalefete bu yüzden seslenmek istiyorum. Kardeşim bunların hepsini çıkarın. Şimdi bugün efendim çıkarımız gereği İsrail'le bir aradayız diyenlerin ilişkiyi bozduktan bu yana olan zararlarını mesela çıkarsınlar ortaya. Tamam, çıkarımız neyse onu yapalım. Ama o zaman bozarken neydi şeyin? Bozarken de bir şey kazanmış olman lazım değil mi? Bozduk ve şunu kazandık. Bozduk ama bütün Arap dünyasını arkamıza aldık. Yok.
Şimdi 4 tane gemimiz var filan. Çıkarsana hadi 4 gemiyi. Madem öyle. Hadi sesleniyorum buradan. Çıkar. Akdeniz'e açılsın da arama yapsın bakalım. Bulduk çıkarıyoruz desin. Hadi. Nerede o gemiler? Burada Yarımca'da duruyorlar. Ne haber? Ama aldık. Aldık mı? Aldık tabii. Bak kötü bir şey değil ha. İyi ki aldık. O da ayrı. Ama sen bunu oralardan izin almadan, oraların onayından geçmeden kullanabiliyor musun? Hayır. Ne oldu Yunanistan? Öyle hat dedi, böt dedi, çıkarız biz filan. Bunlar ne oldu? Sürekli Navtex ilan ediyorlar. Hadi etsin şimdi. Milli Savunma Bakanı'na da soruyorum burada. İkide bir Navtex ilan ettik. Tattırı bıttırı yaptınız. Nerede gemiler? Efendim işte durum değişti. Ha işte durum değişmedi. Amerika diyor ki bir düzen kuruyorum, sen bu İsrail'le işbirliği yap. Onunla işbirliği yaparsan hatlar falan senin üzerinden geçecek. Çünkü mantıklısı o zaten. Ha o zaman demek ki sen bundan önce yaptığın şeyde Türkiye'nin aleyhine bir işlem yapmış oluyorsun. Bugün eğer İsrail'le barışmış olmak ve can ciğer kuzu sarması gibi şey haline gelmek demek daha önce hata yaptınız ve Türkiye'ye zarar verdiniz. Bunun bedelini kim ödeyecek kardeşim?